Su içer, tepesinden yumurtlar. Sevdiniz değil mi bu adamı? Ama az çırpınmadım tek başıma. Yedirmeyin bu adamı. Yeni Guiza deyip duramı ekmek sporlulara yar ediyorsunuz. Etmeyin abiler diye. En-Nesyri için de şunu söyleyelim. Çok tartışılıyor. Evet ama Mourinho'nun ondan beklentisi başka. O yüzden Kostić var. O da sonra ne yaptı? <laughs> Abarttı. Normalde iyidir, hoştur da bu kadar da golcü değildir yani. 3 aylara girince bir şeyler oldu tabii. Ramazan'da olacakları da sen düşün artık. Tek bir derdi var, hava güzel olsun abi. Böyle yağmuru, kasaveti falan seven bir adam değil. Bir rivayete göre zamanında Mourinho gel demiş. Manchester'da bir bakalım sana demiş. Orası çok yağmurlu, ben sevmiyorum ha. Değişik değişik huyları var ama bir güzel hayat var. Bende de bir güzel fotoğraf albümü var. Hadi ona bakalım. Herkes de En-Nesyri'nin hatırına güzel bir cümle bıraksın bakayım yorumlara. Hazır kitleyi toplamışken bir Ramazan hikayesi anlatayım mı? <laughs> Vallahi zor tutuyorum ben kendimi. Neyse tamam. <clears throat> Ama hani yüksek toplara ne vururdu falan onları da demeyeceğim. Anlatmaya gerek yok. Zaten görüyorsunuz. Sarkaç topla idman mı yaptı etti? Ona bakacağız. Rahmetli Adnan Süvari Hoca yaptırırdı onu. İnsanlar bu ne diyerek burun kıvırmışlardı. Bugünden eksik olmasın. Ama o aletle var ya 1.73 boyundaki o gün altı parmak kafacıya dönüşmüştü. Allah rahmet eylesin. Şubat başında da kaybettik onu. Göçtü bu dünyadan. O gün altı parmak. 10 Kasım'da 1938'de dünyaya geliyor biliyor musun? Atatürk'ün öldüğü gün. Adı bile o gün koyuluyor işte. O talihsiz gün. Öyle talihsiz ki Fenerbahçe'nin kendisini almaya geldiğini duyduğu gün Altay maçında ayağı kırılıyor. Yetkililer geliyorlar bir bakıyorlar 3 aya anca oynar diyor doktor. Bunlar tabii şaşkın. O gün altı parmak hüngür hüngür ağlıyor falan. Neyse ki Kadir Has giriyor devreye. Doktor oynar dediyse oynar. Oynamazsa parasını ben veririm alın diyor. Hikayesi öyle güzelleşiyor. Mekanı cennet olsun. Neyse hadi enerjimizi toplayalım. Şöyle toplayayım mı? Yusuf peygamberi alıp babadan götürüp attılar haset çahına. Bir tanrı selamı bir merhabadan delil bulunmamış hürmet rahına. <laughs> O hiç bakma öyle, ben yine iyiyim. Milleti görmedim Kadıköy civarında. Hu çekip duruyorlardı.